Herkese merhaba, ben Özgür Wild. Bu videoda da yine bir silah incelemesi. Bu silah incelemeleri bu kadar çok sevilmesini ben anlayabiliyorum da anlayamayabiliyorum da. Biraz değişik. Evet, bazıları sitem ediyor, alamıyoruz, niye çekiyorsun ki boşuna falan diye. Diyenleri de anlıyorum, vergiler bayağı çok. Şimdi bu defa inceleyeceğimiz silah Springfield Echelon. Bu arada Amerika'da hakikaten silahlar böyle pizza kutusu gibi. Yani biz buna pizza kutusu diyoruz. Bu şekilde satılıyor. Hani çok teferruatlı çantalar farklı farklı markalarda var. Bir de en çok galiba Türkiye'de var. Kutuyu açınca hemen şurada güzel bir karşılama. Silah bu ufak çantanın içinde, hemen şurada aksesuarlar diye bir bölüm ayrılmış. Bunu tutup kaldırınca ne çıkıyor? Öncelikle tüm üzerindeki pim ve vidalardan birer tane yedek. Bak bu çok güzel çünkü Türkiye'de bu silahlarda bir sıkıntı olduğu zaman yedek parça servis sıkıntımız var haliyle. Bak adamlar çok güzel mesela pin seti demiş, plate demiş. Farklı farklı pimler ve plate'ler içinde var. İki tane kabze kapağı, kendi elinize göre ayarlayabilmeniz için iki tane kabze kapağı koyulmuş iki boyda. Bir harbi seti diyemeyeceğim. Arka tarafına kıl fırça takıyorsunuz. Sadece bir kıl fırça ve bez takıp şimdi harbileriz ya namlunun. O şekilde bir harbi koymuşlar. Ve silah için bir güvenlik kilidi. Silahı biliyorsun geride bağlayıp üst sürgüden altta şarjöre kadar uzatıp kilitliyorsunuz. Evde çoluk çocuk kaza oluşturmasın diye. Neyse, bizim kutularla pek işimiz yok. Kutuyu bir kenara atalım. Şimdi çanta böyle ufak bir kalemlik gibi bir çanta. Komik. Bunun içinde geliyor. Açtığımız zaman tabanca burada. Yanında da ekstradan bir şarjör ve bir de hızlı dolum aparatı. Ya bunun anketini yapalım mı? Abi bu dolum aparatını kaç kişi kullanıyor, kaç kişi kullanmıyor? Bunu yorumlara bir döşeyin. Ya ben bunu ne zaman kullansam normal basarak daha hızlı yaptığımı fark ediyorum. Biraz el alışkanlığı. Ya bunu kaç kişi kullanıyor ya? Yorumlara yazın. Anket yapalım bununla ilgili. Neyse, bunu kullanmayacağız. Çantasına koyalım. Seni de gönderdik. Geldik tabancaya. Şimdi o kadar güzel ilginç detaylar var ki bunda. Mid size, aslında full size deniyor. Mid size boyutta. Toplam ağırlığı 678 gram. Taşımak için çok iyi ama şu an boş tuttuğum zaman silah bir öne atıyor. Üst sürgü çok ağır. Altı epey hafif. Üst tarafı çok ağır. Yani atış yaparken bayağı bir öne çektirmesini hissettiriyor. Şimdi ufak detaylara geleceğim. Kabze dokusu falan zaten harika. Operasyonel durumda da eliniz terlediğinde de ya da eldiven kullanırken falan da bu silah kolay kolay atış yaparken elinizin içinde dönmez. Kabze grip Çok güzel. Hedef atıcılığı yapmak isterseniz de ki yapılır. Tetik çok güzel, zaten göreceğiz şimdi. Sürgü düşürme mandalı geride ve şu hemen yanda thumb step dediğimiz noktası var bunun. Hedef atışı yaparken şu kavramayı yapıp hani recoil'e olabildiğince ya da savunma atışı yaparken olabildiğince azaltmaya çalışırız ya. Ona yarayan thumb step bölümü çok güzel yapılmış ve hakikaten ergonomik yapılmış. Çünkü sırf önde değil, birazcık da geride. Normalde bu tarafta hep sürgü düşürme mandallarına alışırız değil mi? Bunda sürgü düşürme mandalı da geride. Çok hızlı şarjör değiştirip atışa çok güzel devam edebilirsiniz. Yani taktiksellik bu silahta epey var. Hemen altında zaten fener, yurt dışında lazer takabilmek için 1, 2, 3, 4 kanalı Picatinny rayı, nişangah, arpacık ve gez yüksek nişangah. Optik red olarak geliyor. Red dot takma yeri hazır. Çok güzel bir detay. Sağ el atıcısı da var. Sol el kullanan atıcı da var. Bu silahta çok güzel bir şey fark ettim. Evet, sürgü düşürme mandalı iki tarafta da var. Ve şarjör bırakma butonu da çift tarafta da buton var. Normalde neydi? Normalde hep sol tarafta gelirdi. Hani sağ atıcıya göre. Ama bunda sola da eklemişler. Şarjörü rahatça çıkarabiliyorsunuz. Bak bu çok güzel olmuş. Atışı yaparken engeller mi? Elim oraya gelir falan. Yok. Tam o boşluğa denk geliyor zaten. Şu iki parmağı arasındaki boşluğa denk geliyor. Kazayla şarjör düşürme durumları da olmaz. Sol atıcılarda oluyordu. Eli şu şekilde tuttuğu zaman avcı butona değip şarjör bıraktığı çok oluyordu. Burada poligonda da epey oluyor bu durum. Ama bu silahta bu durumu ortadan kalkmış. Sökme, takma, değiştirme işlemi yok. Direkt sol ve sağ atıcısına hazır. Ama tabii hala bu kovan atımı sağa doğru. O değişmiyor. Üzerinde üstte bir Hırvatistan damgalı bir arması var. Springfield Armory diye. Sökme işlemi için de adamlar ergonomiyi o kadar düşünmüş ki thumb rest kısmı aynı zamanda sökme pimi. Diğer taraftan pin punch'ı bastığınızda bu thumb rest geliyor ve silahı sökebiliyorsunuz. Silahın tam adı Springfield Armory Echelon. Echelon bir seri. Mesela bunun kompakt modeli de var. Ben bir şey isterdim. Biz taktiksel atışlar yaptığımız için sportif tarafı da var. Keşke bir magwell olsaydı. Magwell takılabilir mi? Bence uygun bir magwell, evet, buna takılabilir. Yer var. Aslında bura bazı ülkelerde mesela Glock'ta hatırlayın. Takılan bir dipçik de vardı hatırlarsanız. Mesela bu Springfield'de de bunun için yeri burada hazır. Başka anlatacağım bir şey var mı bakıyorum. Gez arpacık nişan hattı. Nişan hattına tekrar değineceğim. Şimdi gezi yuvarlak şekilde yapılmış. Bunu genelde HS'lerde falan görüyorduk. Zaten HS Springfield silahları da var aynı zamanda. Gez yarım ay, yarım hilal bir gez. Arpacık fosfor ve trityumlu. Gece de parlıyor. Gez parlıyor mu? Gezde parlama yok ama arpacık çok güzel parlıyor şu an bile. Yani gece atışlar için de uygun ama ben böyle bir durum için mesela şu gezdeki beyazın da fosforlu olmasını isterdim. Çok karanlık saha durumunda nişan hattı oturtmak birazcık yorabilir. Ama tabii göz alıştıktan sonra falan filan alışır insan da. Yine de hemen hızlı yapmam gerektiği zaman sadece arpacığın fosforlu olması birazcık kötü. Üzerindeki tırtıklar kurma işlemini çok rahat yapmanıza sağlıyor yine. Hem arkasında hem önünde. İrca yayı birazcık sert.
Yani bayağı sert. Tabii birazcık da silah yeni olduğu için çok fazla atım yapmadı bu silah. Poligon da zaten yeni geldi. İrca yayı biraz sert. Şimdi atış yaparken de birazcık kendini gösterecektir. Çünkü bu silahın recoil'i her zaman patlamayla değil birazcık da içindeki irca yayının yapısıyla alakalı değişkenlik gösteriyor. Şimdi silahın fiziksel özelliklerini anlattık. Ağırlığını söyledik falan. Neyi unuttuk? Reset mesafesi. Tetiği deneyeceğim. Tetiği ezdiğimde çok güzel bir düşüyor tetik. Resetine bakalım. Hemen size de göstereyim. Ben sevdim. Şimdi ilk atışı yaptım. Parmağım geride. Bırakmadım tetiği. Hemen zaten zoom yapacağım, göreceksiniz. Hemen burada reset bitiyor. Hop atış. Reset mesafesi çok güzel. Bugün atış yaptım bununla biraz. Şimdi tetik yapısına geleceğim. Tetik yapısı hafif kavisi olan bir tetik. Tetik emniyeti var yine üzerinde tabii. Ama şimdi ateşleme yaparken parmağı birazcık aşağıya dayayıp yaparsanız bu tetik emniyeti, yani şöyle bir durum o. Şu arasında parmağımı sıkıştırdı. Başka biri denedi. Onda da aynı durum oldu. Parmağımı acıttı dedi. Bu biraz kötü geldi bize. Ama birazcık da atışı aşağıdan değil de yukarıdan yapınca rahat. Ama tabii atışı biraz etkiler mi? Etkileyebilir. Etkilemez değil. Ama bunu anlamanın bir yolu var. Bir atış yapalım. Geldik en eğlenceli kısma. Birazcık şu güzellikle atış yapacağız. Hedef 10 metrede. Önce hep biliyorsunuz klasik 5 tane grupman atışım var. Atış istikrarını görmek için. Ardından 2 kontrollü double, bir kontrollü double, ardından sık double yapacağım. Hemen şarjöre 5 tane basacağım. Mermi çok pahalı, yıl sonu geliyor. Yine zamlar uçacak. 5 tane hazır. Yükledik ama önce güvenlik abi. Şimdi size doğru kovan yağabilir. Açıyı değiştirdim. Önce bir kur tetik yapacağım. Çünkü biraz yabancı bir tetik. Tetik çok güzel düşüyor. Yani o en sonda bir hani diğer Glock'larda oluyor böyle bir küt diye düşer. Bunda yok. Tetik epey rahat. Yükledim silahı, 5 tane var içinde. Önce bir grupman atış yapıyoruz. Başlıyorum. Atış alanı temiz. Zaten kimse yok. Tek kişilik prodüksiyon. Atış serbest. Tam göbekte. Birazcık kaydı çünkü o dediğim olay oldu. Parmağım acıtmaya başladı. Parmağımı yeni değiştirdim. Sağa kaydı. Tetiğin emniyeti birazcık parmağı acıtıyor. Şimdi parmağımı tetiğin birazcık daha üst tarafında tutacağım. Bu şekilde devam edeceğim çünkü bayağı acıdı parmağım. Yani en kötü eldivenle atacağım zaten birazdan. Devam ederse. Şimdi parmağımı tetiğin iyice üstüne yasladım.
Birazcık acıtıyor. Grupman pek hoşuma gitmedi. Çünkü niye? Dediğim gibi tetik emniyeti parmağımı epey acıttı. Ama bir 5 tane daha grupman atışı yapacağım. Hani çözmek istiyorum bu tetiği. Yükledim 5 tane daha. Tekrar bir grupman atış yapalım. Bak şimdi evet, diğerini çözdüm. Şu an atışlar güzelleşti. Parmağım da artık acımıyor. İlk grupmanda dediğim gibi aynen parmağım epey acıdı. Yerini değiştireyim biraz dedim. Atış sağa doğru kaydı. Sonra diğer ikinci beşte de silahın karakterini çözdükten sonra, tetiğin karakterini çözdükten sonra atış güzelleşti. Şimdi ne yapacağız? Ya da bunun bir sağlamasını daha yapalım ya. Bir 5 tane daha grupman. Bu arada tetik düşme olayı cidden çok güzel. Hemen şöyle size göstereyim. Boş. Silah çok gevşek tutuyorum şu an. Titremedi. Tetik güzel. Tekrar şu kağıdı birazcık daha delik açacağım. Sarıda çok az delik var bence. Bu hiç benlik bir atış değil. Şimdi güzelleşti işte. Dediğim gibi tetik biraz çözülmesi gereken tetik. Kötü mü? Asla değil. Atış zaten son iki beşlinin zaten performansını gördünüz. Şimdi bir silüet hedefi asacağım. Birazcık da savunmaya bakalım. Ben bir hedef değiştirip geliyorum. Şimdi birazcık da savunma tarzı, birazcık da taktiksel atışlarına bakacağız silahın. Şimdi şarjöre 10 tane basıyorum. Ekstradan 5 tane de yedek şarjör doldurdum. Bir şarjör değişimi de yapacağım. Kılıftan çıkıp bir atış yapacağım. Bittiğinde şarjörü de değiştireceğim. Silah hazır. Kurulu kılıfta. Şimdi ilk çıkışta kontrollü, yani biraz daha uzun aralıklı 2 tane atacağım. Aralıkları birazcık açık. Bu arada tetik yine acıtmaya başladı. Hani adrenalin halinde o tetik emniyetine bir işlem yapılmazsa çok operatörü yoracak. Yani operatöre zarar veren silah da kötü bir silahtır zaten. Şimdi çıkıp daha hızlı 2 tane atacağım. Biri kolda, biri göğüste. Hoşuma gitti mi gitmedi çünkü hakikaten parmağım çok acıyor. Bu sıkıştırma olayı çok kötü bir şey bence. Çözülebilir mi? Üzerinde işlem yapılırsa bu tetiğin tabii ki çözülebilir. Şimdi kalan 6 taneyi de bir yağdırma yapacağım ve bittiğinde şarjör değiştireceğim. Şarjörüm burada hazır. 5 tane var içinde.
Yani benim önceki atışlarımı da biliyorsunuz. Bu hiç benlik bir atış değil. Kötü bir atış oldu. Neden? Dediğim gibi tetik parmağım çok acıtıyor. Bu bence çözülmesi gereken bir durum. Yani tetiğin düşme olayının resetini beğendim mi? Çok beğendim. Çok güzel. Ama bu canımı yakması kötü. Acıttığı anda atışım kaymaya başladı. Gördüğünüz hatta sola omuza gitmiş. Hedefin dışına gitmiş. Yani benden böyle atışlar ne zaman gördünüz? Hiç. O yüzden sadece şu lanet olası bir plastik <laughs> parçası beni kötü yönde etkiledi. Bunu ben poligonda bunu çözeceğim. Üzerinde uğraşacağım tetiğin. Gelenler bu silahı kullandığı zaman rahat etsin istiyorum. İnsanlar keyif alsın, canları yanmasın. Ağırlığı sevdim. Taşımak için ideal. İç taşıma yapmak istediğimde ne kadar gizleyebilirim? Şimdi üzerinde tabii dar bir sportif tişört var. Yani kabza çok dışarı çıkmıyor. Beni yormaz. Şarjör kapasitesi neydi? 17+1 uzatılabilir. Bence uzatılıp altına fener, üzerine red dot takılırsa bu silah çok taktiksel olacak. Ama bu tetiği mutlaka çözmem gerekiyor benim. Bu silah üzerinde birazcık uğraşacağım. Bana güzel bir iş çıktı. Springfield Echelon modeli bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, eğer siz de bu silahı tecrübe ettiyseniz yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.